Evet sevgili çocuklar merhaba. Yeni bir dersle tekrar beraberiz. Daha önce Orta Asya Türk tarihi, yani bizim Orta Asya'daki kurduğumuz devletler, onların özelliklerinden bahsettik. Bugün de İslam tarihi, İslam tarihinin doğuşu, daha sonra dört halife devri, ondan sonra gelen Emevi ve Abbasi devletlerinden ve daha sonra da bizim Türk İslam devletlerinden bahsedeceğiz. Çünkü bizim İslamiyet'e girişimiz binli yıllar. Peygamber Efendimizin ortaya çıkışı 571, ölümü 632. Yani bizim İslamiyet'e girişimiz ondan çok sonra, yaklaşık bir 500 yıl sonra ancak biz İslamiyet'e giriyoruz. Daha önce söylediğimiz gibi Orta Asya'dayken bizim dinimiz Gök Tanrı diniydi. Maneizm Uygurların diniydi. Daha sonra Yahudilik Hazarların diniydi ve biz İslamiyet'le işte Hazreti Ömer devrinden itibaren yavaş yavaş tanışmaya başlıyoruz. Şimdi önce Peygamber Efendimizin, Hazreti Muhammed'in hayatıyla başlıyoruz. Tabii öncelikle İslamiyet'in doğuşuyla ilgili şunu söylemek gerekiyor. Tüm dinler Allah tarafından vahiy yoluyla, yani Cebrail yoluyla peygamberlere gönderilmiş ve peygamberler yoluyla da insanlara iletilmiştir. Ve bunun temeli Yahudiliktir. Yani Hazreti Musa'ya gelen dindir. Daha sonra buna Hristiyanlık Hazreti İsa ve son peygamber, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'dir. O da aslında bir devam niteliğindedir. İki din bozulduğu için üçüncü bir din gelmiştir. Tabi Allah'ın dini yollamaktaki, peygamberler vasıtasıyla yollamaktaki temel amacı aslında insanların toplumsal düzenini, sosyal düzenini sağlamaktır. İnsanların birbirine eziyet etmesi, kölelik yoluyla insanları birbirini ezmesini önlemek, mutlu bir yaşantı sürmeleri içindir. Yani din bizim için gereklidir. Din toplumsal huzur için gereklidir. Yoksa Allah'ın buna ihtiyacı yok zaten, ama bizim birbirimizle olan ilişkilerimizi zaten kural olarak ne yapıyor? Kitaplarda hem İncil'de hem Tevrat'ta hem de Kur'an-ı Kerim'de bahsediliyor. Evet, şimdi geliyoruz Peygamber Efendimizin hayatına. Bunu aslında din kültürü dersinde de göreceksiniz. O yüzden fazla detaya girmeden anlatmaya çalışacağız ama bu biraz zor çünkü güzel bir konu. Peygamber Efendimizin hayatı çok önemli bir konu. O yüzden mümkün olduğunca kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Kitabımızda pek fazla uzun almamış zaten ama biz önemli noktalarından bahsedeceğiz. Bilmeliyiz. Bir Müslüman olarak bazı şeyleri gerçekten çok iyi bilmeliyiz. Dediğim gibi din kültürü dersinde de buna yardımcı olacak şeyler var, konular var. O yüzden beraberce onları pekiştirebiliriz. Evet, Peygamber Efendimiz nerede doğdu ve yaşamı nasıl geçti? Önce onlardan bahsedeceğiz. Şimdi Peygamber Efendimiz Arap Yarımadası'nda, yani Mekke'de doğdu. Ve Peygamber Efendimizin yaşadığı bölge bugün Hicaz, Yemen bölgesi dediğimiz, şu haritada da gösterdiğim gibi Hicaz, Mekke, Medine'nin yer aldığı bölge. Hatta hacılar eskiden biz Hicaz'a gidiyoruz derlerdi. Mekke, Medine şehirlerinin, Hayber'in bulunduğu bölge. Necid bölgesi hemen üst tarafı, alt tarafı da Yemen bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Biz buna genel olarak Arap Yarımadası diyoruz. Peygamber Efendimiz doğmadan önce burada zaten önemli bir merkez var. Kabe var. Kabe'yi de Hazreti İbrahim yapmıştır. Oğlu İsmail ile beraber yapmıştır. Daha sonra insanlar buraya yerleşmiştir. O yüzden o dönemden itibaren, ki bu tahminen, yani bu tabi tarihsel bir tahmin, milattan önce 3000-3500'lere dayanan bir olaydan bahsediyoruz ki Peygamber Efendimiz milattan sonra 571'de doğmuştur diyoruz. O dönemde bu bölgenin, Arap Yarımadası dediğimiz bölgenin durumu nasıldı ve çevresinde hangi devletler vardı? Kültür ve uygarlık açısından Arapların durumu neydi? Önce ondan bahsedelim. Şimdi birinci olarak bu bölgede dediğimiz gibi Hicaz, Necid, Yemen gibi bölgeler yer alıyor. Birincisi bu. İkincisi bu bölgede kabilecilik, yani siyasi bir birlik yoktu. Her kabileler vardı. Bizdeki boylar gibi düşünebiliriz. Türklerdeki boylar gibi düşünebiliriz. Kabile, bunların şeyh, emir denen bir tane yöneticisi vardı ve her biri birbirinden bağımsız bir şekilde hareket ediyordu. O yüzden siyasi birlik yoktu diyoruz. Yani bir devlet yapılanmasından söz edemiyoruz ve kabileler birbiriyle tamamıyla ters, hatta kan davaları ortaya çıkıyor kabileler arasında, büyük kavgalar meydana geliyor. O yüzden yani toplumsal bir birlikten de siyasi bir birlikten de ne yapamıyoruz? Sosyal bir birlikten de söz edemiyoruz. Peki. Kabilecilik dışında din anlayışı nasıldı? Din anlayışı aslında Hazreti İbrahim'in dini getirdiği bölge burası ki onun yolunu takip eden Hanif dediğimiz bir grup var zaten ama sayıları çok az. Buranın nasıl dini? Putperestlik, yani puta tapıcılık diyebileceğimiz din. Yine burada Hristiyanlar, Yahudiler var. Sabi dediğimiz özellikle işte yıldıza tapanlar şeklinde söyleyebileceğimiz bir grup da var. Yani dini anlamda da bir birlik yok ama Mekke Medine yöresinin çoğunluğunda biz putperestlik olduğunu görüyoruz. Tabii putperestlikte Mekke çok önemli. Çünkü dediğimiz gibi bir put yapımı var, büyük putları var ve Mekke'de 360 tane put bulunuyor. Kabe'nin içerisinde 360 tane put bulunuyor. Aslında Hazreti İbrahim'den sonra insanlar ne yapmıştır? Yoldan çıkmıştır. Tek tanrı inancı yerine tekrar puta tapar hale gelmişlerdir. O süreç içinde, yani 500'lü yıllara gelindiğinde en önemli şeylerden bir tanesi de bu. Yani putperest dediğimiz kişi puta tapmıyor aslında. Putu aracı koyuyor. Oradan ona adaklar, dileklerde bulunarak ne yapıyor?
Kendi dileğini Allah'a iletmesini istiyor. Yani putperest aslında Allah'ın varlığını biliyor ama araya aracı koyuyor. Ve bu dönemde özellikle temel geçim kaynağı ticarettir. Mekke, Medine yöresi, Yemen'den gelen mallar, buradan Suriye, Şam, bu bölge son derece önemli bir ticaret merkezi olarak karşımıza çıkıyor. Mekke ve Medine'de de tüccarlar hakim, zengin tüccarlar. Tabii kölelik çok fazla yaygın. Sosyal olarak, toplumsal olarak baktığımızda biz bu devre cahiliye devri diyoruz. Niye cahiliye devri diyoruz? Çünkü kölelik had safhada, diğer insanlar eziyet görüyor. Kız çocukları diri diri toprağa gömülüyor. Çünkü kız çocuklarının olması bir utanç olarak kabul ediliyor o dönem için. Ve dediğimiz gibi baskı, şiddet, kölelik gibi kavramların bu dönemde olduğunu görüyoruz ki bu devrede dediğimiz gibi bundan dolayı cahiliye devri adı veriliyor. Bunu da unutmuyoruz. Peki bu cahiliye devrinde başka ne vardı? Dediğimiz gibi ticaret en önemli temel geçim kaynağıydı. Ticarette de Mekke'de panayırlar, fuar dediğimiz alışveriş yerleri kuruluyordu. Senenin 4 ayı, çünkü bunun dışındaki aylarda insanlar, kabileler dedik, kabilecilik var. Kabileler sürekli birbiriyle savaş halinde, kan davaları var. Yani tam bir cahillik dönemi olarak bunu ne yapabiliyoruz? Adlandırılabiliyoruz. Bu panayırlarda insanlar hem Mekke'ye geliyor, putlarını ziyaret ediyor. Çünkü her kabilenin bir putu var. Toplam 360 tane put var. En büyüğü Hubel, işte Lat, Menat, Uzza diye putlar var. Onlara gelip hem ticaret yapıyorlar, mal satıyorlar, mal alıyorlar. Hem de dini olarak da oradaki putları ziyaret ediyorlar ki 4 ay. Bunlara Eşarul Hurum diyoruz, haram aylar diyoruz. Zilkadde, Zilhicce, Ramazan dediğimiz aylar olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor bu 4 ay. Ve bu 4 ay Recep, Zilkade, Zilhicce olarak söylüyoruz. Bu 4 ay sonrasında da savaşlar, kavgalar devam ediyor. Çünkü bir devlet yapısı yok. Ve dediğimiz gibi insanlar zaten zengin olanlar istediği gibi yaşıyor. Geri kalanı da eziyet içerisinde yaşıyor. Ve bu ortamda Peygamber Efendimiz doğuyor. Bir güneş gibi doğuyor. Ve Peygamber Efendimiz Medine'de, Mekke'de doğuyor. Ve dönem olarak baktığımızda Peygamber Efendimizin 8 yaşına kadar çocukluk dönemi, 8-25 arası gençlik dönemi ve 25-40 Hazreti Hatice annemizle evlendiği dönem, daha sonra da 610'da 40 yaşındayken kendisine peygamberliğin geldiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz ki peygamberlik geldiği dönem Mekke devri 610-622 ve daha sonra hicretten sonra göç etme, hicret. Göç etmeden sonra da ne yapıyor? Medine devri olarak karşımıza çıkıyor. Peygamber Efendimiz biliyorsunuz, yani bunları kısa kısa geçeceğiz.
6 yaşında babası ölüyor. 6 yaşından 8 yaşına kadar amcası Ebu Talip ona bakıyor, himaye ediyor, bir yetim. Ve ondan sonra da 8 ile 25 yaş arasında da amcası Ebu Talip ne yapıyor? Onun bakımını üstleniyor. Peygamber Efendimizin çocukluk dönemlerinde bile onun zaten gelişimi, onun gelecek bir peygamber olduğunu bize gösteriyor. Nasıl gösteriyor? Mesela bu haram aylarda harpler oluyor. Ficar harpleri dediğimiz bu kabileler arasında. Peygamber Efendimiz orada ok topluyor falan ama çoğu zaman savaşlarda uyuyakalıyor. Yani savaşa direkt müdahale bile edemiyor. Bu da ne kadar barışçı olduğunu bize gösteriyor. Yine o dönemde Mekke'de, Kabe'nin bulunduğu bölgede Darun Nedve dediğimiz bir kurul var. İşte her kabile birisi su işiyle uğraşıyor. Gelen hacıların su işlerini karşılıyor. Birisi işte onlara yardım ediyor. Burada da Peygamber Efendimizin Hilful Fudul, Fadıllar Örgütü diye gençlerin yani insanların haklarını savunan bir örgüte üye olduğunu, hiç yalan söylemediğini, o yüzden de Muhammedül Emin olarak adlandırıldığını, daha sonra Kabe'nin Hacerül Esved dediğimiz bir siyah gök taşı var. O taşın yerine konulmasında hiç kabileler anlaşamıyor. En sonunda Peygamber Efendimiz'i getirip işte tüm kabile üyeleri bir bezin üstündeki o Hacerül Esved'i siyah taşı yerine koymayı da Peygamber Efendimiz'e veriyorlar ki bu da ona ne kadar güvendiklerini bize son derece güzel bir şekilde gösteriyor. Peygamber Efendimiz de önce tüm peygamberlerin yaptığı gibi çobanlık yapıyor. Daha sonra da ticaret, özellikle ticaret dedik. Zaten Mekke yöresinin en önemli şeylerinden birisi ticaret yapmaktır. Ticaret için kervanlarla Şam'a ve diğer yerlere ne yapıyor? Gidiyor. Ve Hazreti Hatice ile 25 yaşında yine bir tüccar olan Hazreti Hatice ile evleniyor. 40 yaşına kadar gelen dönemde bu evliliğinden de çocukları, erkek çocukları Kasım ve Abdullah, kız çocukları Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatma annemiz doğuyor. Bir de Meryem denen Mısırlı bir cariyeden de İbrahim adlı bir çocuğu oluyor ama çocukların çoğu kendisiyle zaten erkek çocukları fazla yaşamıyor. Küçük yaşlarda ölüyor. Kız çocukları da belli bir dönem yaşıyor. Kendisinden sonra üçü kendinden önce, bir tek Hazreti Fatma kendisinden 6 ay sonra ne yapıyor? Ölüyor. Peygamber Efendimiz'e vahiy, ilk Allah'tan ilk şey Cebrail vasıtasıyla ilk vahiy ne zaman geliyor? 40 yaşındayken geliyor. Cebeli Nur Dağı'nda, Hira mağarasında ilk vahiy geliyor. Ve tabi o dönem dediğimiz gibi putperestlik yaygın. Peygamber Efendimiz Ramazanlarda gidip bu mağarada zaten iktifaya çekiliyor. Yani dinleniyor, düşünüyor. O yüzden zaten Peygamber Efendimiz hiçbir zaman putperestlerle ortak hareket etmemiştir diyoruz.
Ve kendisi ne yapıyor? Bunu davet etmeye başlıyor. Önce gizli davetle ki ilk Müslümanlar eşi Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice, kölesi Harise bin Zeyd, işte çocuklardan Hazreti Ali, büyüklerden de Hazreti Ebubekir. Daha sonra gizli gizli bunu yaymaya çalışıyor. İlk açık davetler 613-614, yani 10 yılında geliyor. 3 yıl bunu gizli bir şekilde, özellikle Hazreti Ömer'in Müslüman oluşundan sonra bunu açık açık dile getiriyorlar. Tabii müşrikler aslında dine karşı gelmiyor. Neye karşı geliyor? Aslında ticaretle ilgili düşüncelere karşı geliyor. Niye? Köleliğe karşı geliyor. İnsanlara hak vermeye karşı geliyor. Yani onlar da Allah'ın var olduğunu biliyor. Allah'a karşı değiller. Diyor ki putlar olmayacak. Direkt aracı koymadan ne yapacaksınız? İbadet edeceksiniz Kur'an-ı Kerim'de. Yüce Allah öyle diyor. Yani o yüzden aslında karşı oldukları taraf nedir? Tam da budur. Çünkü orada diyelim ki putlardan vazgeçtiniz. Kimse fuarlara gelmeyecek. Kimse gelip para bırakmayacak. Yani ticaret aslında onların vazgeçemediği şey. Yani putperestlerin de karşı oluşu bu sebepledir diyoruz. Peki karşı olduktan sonra ne yapıyorlar? Peygamber Efendimiz'e, Müslümanlara büyük işkenceler yapılıyor. Peygamber Efendimiz mesela Taif'e gittiğinde Taifliler onu taşlıyor Zeyd bin Harise ile beraber. Yani kötü bir dönem geçiriyor Mekke yıllarında Müslümanlarla dahil. Çünkü Müslümanların hem sayısı az hem de dediğim gibi onlara istediklerini rahatlıkla yapabiliyorlar. Ve Peygamber Efendimiz hicrete izin veriyor. Önce Habeşistan'a, orada da Hristiyan bir Necaşi dediğimiz bir kral var. Onun yanına 18 kişi. İlk hicret budur. Hicret, göç etmek anlamında hicret. Fakat çoğu gitmiyor. Yaşamaya devam ediyorlar. Mekkeli müşrikler öncelikle buradaki Müslümanları boykot ediyor. Onlara mal vermiyor, yiyecek vermiyor. Ve sonradan Peygamber Efendimiz ne yapıyor? Medinelilerle, orada bulunan kişilerle görüşüyor. Akabe biatları anlaşma yapıyor. Ben oraya geleceğim, Müslümanlar da oraya gelecek ki orada Medinelilere biz Ensar adını veriyoruz. Hicretle göç edip oraya giden Mekkelilere de muhacir. Eskiden bizde macir derlerdi. Göç eden anlamında bunu ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Akabe biatları demek ki Medinelilerle Peygamber Efendimizin anlaşması ve göç, hicret için bir anlaşmadır. Bunu unutmuyoruz. Ve Medine'ye Peygamber Efendimiz hicret ediyor 622 tarihinde ve artık Medine devri daha rahat bir, çünkü orada artık baskı yok. Orada bir Yahudiler var.
Bir de Evs ve Hazreç diye iki tane Arap kabilesi var. Üç tane de Yahudi kabilesi var. Burada en önemli şey Peygamber Efendimiz burada bir şehir sözleşmesi, Yahudilerle ve Müslümanlar arasında bir sözleşme. Yani bir nevi anayasa yapıyor. İlk anayasa olarak bunu dünyada da ilk anayasa olarak söyleriz. İşte birbirlerine karşı iyi davranacaklar, beraberce Medine'yi savunacaklar gibi kararların olduğu Medine Sözleşmesi dediğimiz ilk anayasa olarak bunu dünya için söyleyebiliriz. Ve burada Medine'de tabi hicretle ne oluyor? Hicretle Müslümanlar artık rahat rahat dinlerini yaşayabiliyor, yaymaya başlıyorlar. Hicri takvim daha sonra Hazreti Ömer devrinde bu başlangıç noktası olarak da hicreti alıyor. Yani Müslümanlar rahat bir ortama, en azından dinlerini yaşamak, vicdan hürriyetini yaşamak anlamında rahat bir şeye ne yapmış oluyorlar? Ortama geçmiş oluyorlar. İlk nüfus sayımı yapılıyor. O dönem 1500 Müslüman var Medine'de. Yine ilk eğitim kurumu olan Ashab-ı Suffa, Suffa Ashabı dediğimiz bir eğitim yuvası orada ortaya çıkıyor. İlk seriye dediğimiz işte birlikler, harp müfrezeleri dediğimiz gruplar artık yavaş yavaş çevreye İslam'ı yaymaya çalışıyor ki Peygamber Efendimiz de gazve dediğimiz, Peygamber Efendimizin katıldığı askeri seferlere gazve adı veriliyor. O da katılıyor ki toplam 19 tane gazveye katılıyor. Yani artık bundan sonra Medine İslam Devleti ve Medine'den İslam'ın yayılışı başlamış oluyor. Diğer bölümde de bunun devamını anlatacağız.